Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Ağustos ayı gündemini geride bırakırken sizin için oldukça kritik ve yoğun bir sürecin üstesinden geldiğimizi söyleyebiliriz. Özellikle tam karşınızda Kova burcunda Ağustos ayı başında meydana gelen dolunay ve 19 Ağustos tarihinde meydana gelen yeni ay ile beraber gerçekten hayatınızla alakalı kritik süreçlerin tetiklendiği bir Ağustos ayını geride bıraktınız. Peki bakalım Eylül ayı gündeminde sizleri neler bekliyor olacak? 2 Eylül tarihinde Balık burcunun 10 derecesinde bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunay sizin haritanızın 8. evini etkileyecek. Yani bu dolunayla beraber zor bir meselenin tamamlanması, belki eşin maddi durumuyla alakalı gelişebilecek yeni durumlar, başkalarından beklentileriniz, miras, nafaka, alacak, verecek, borç, bütçe, gelir, gider gibi alanlarda bir tamamlanma enerjisi var. Belki uzun süredir devam eden bir borcunuzu tamamlayıp kapatabilirsiniz. Belki psikolojik anlamda bir takım şeyleri geride bırakıp bir karar aşamasına geçiş yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi sağlığınızla alakalı, ameliyatlarla alakalı da gelişmeler ortaya çıkabilir. Aynı gün içerisinde Güneş-Uranüs etkileşimi de söz konusu. Bu etkileşimle beraber özellikle kariyer hayatınız, parasal durumunuz, kaynaklarınız, kariyerinizi iyileştirme noktasında sürpriz fırsatlarda elde etmeniz söz konusu olabilir. Gerçekten hiç beklemediğiniz anda patronunuzun size zam teklifinde bulunması veya ek bir gelir elde etme imkanı yakalamanız. Çok da beklemediğiniz bir anda, çok da beklemediğiniz bir kişiden alabileceğiniz güzel reaksiyonlar söz konusu olabilir. 5 Eylül tarihinde Merkür'ün Terazi burcu transitine başladığını görüyoruz. Merkür'ün Terazi burcu transitiyle beraber daha ziyade zihniniz, gündeminiz, artık yakın çevre ilişkileriniz, seyahatleriniz, belki eğitimleriniz, araştırmalarınız, okumalarınız olacaktır. Daha çok okumak isteyeceğiniz, daha çok gezmek isteyeceğiniz, yakın çevrenizde, sosyal çevrenizde daha çok vakit geçirmek isteyeceğiniz, belki kardeşlerinizin, yakınlarınızın, kardeş gibi gördüğünüz kişilerin hayatında yaşanabilecek güzel haberler, güzel teklifler, güzel anlaşmalar ve fırsatlar hayatınıza dahil olmaya başlayacaktır. 6 Eylül tarihinde Venüs'ün Aslan Burcu transitine başladığını görüyoruz. Venüs'ün bu transitiyle beraber özellikle daha çok parlayacağınız, göz önünde olacağınız, ön plana çıkacağınız, dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir süreç söz konusu olabilir. Gerçekten hem maddi anlamda güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Hem de gerçekten karşı cinse karşı değişik bir, farklı bir aura saçtığınız bir süreçte olacaktır. Yani insanların gerçekten her manada dikkatini üzerinize çekebilecek bir potansiyel ortaya çıkacaktır. Sözünüz daha çok dinlenecektir. Tepkileriniz daha çok önemsenecektir. Siz de daha uyum, sevgi ve barış içerisinde bir üslup ve tavır takınacaksınızdır.
Bu süreçte belki dış görüntünüzle alakalı bir takım değişiklikler yapmak da isteyebilirsiniz. Estetik operasyonlar veya sizin dış görüntünüzü etkileyecek alışverişler, kişisel bakım alışverişler olabilir. Bunlar kişisel bakımınıza daha çok önem vermek olabilir. Kıyafet alışverişi olabilir, giysi alışverişi olabilir. Yani biraz görüntünüze yatırım yapacağınız, bu alana yönelmek isteyeceğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız sevgili aslanlar. 10 Eylül tarihinde Mars'ın Koç burcunda retro hareketi başlayacak. 28 derece Koç burcunda Mars retrosu 10 Eylül tarihinde başlıyor ve 15 Kasım tarihine kadar devam edecek. Şimdi Mars retrosuna ilişkin birkaç cümle etmek istiyorum. Özellikle Mars'ın bu sene içerisinde farklı bir görünüm meydana getirdiğini ve yılın ikinci yarısının neredeyse tamamının Mars Koç etkisi altında olduğunu söylemiştim diğer videolarımda. Mars'ın Koç burcu transitinden ve bununla beraber Mars retrosundan nasıl çıkabileceğimiz konusunda video paylaşımları yapmıştım. Eğer izlemediyseniz mutlaka onları izlemenizi tavsiye ederim. Mars retrosu ve Mars'ın Koç burcu transitine ilişkin detaylı ve kapsamlı bir video hazırladım. Hatta birden fazla video hazırladım. Şimdi Mars retrosu ile beraber özellikle Mars'ın Koç burcu geçişi siz sevgili aslan burçlarını pozitif yönde etkiliyor diyebiliriz. Çünkü yükseleninize güzel bir açı gönderecek Mars bu noktada. Yani Mars'ın Koç burcu transiti boyunca 6 ay boyunca, yani Haziran ayından başlayan döngü 2020'nin sonuna kadarki döngü içerisinde aslında birçok konuda daha cesur hissettiğiniz, birçok konuda girişim isteği içerisinde olduğunuz, adım atma cesareti gösterdiğiniz bir süreçtesiniz. Özellikle yükseleninizde meydana gelen bulunan kişisel gezegenlerinize göre de konular değişecektir. Şimdi Mars'ın retrosu ile beraber sizi ne gibi süreçler bekliyor olacak? Özellikle Mars retrosu sizin haritanızda 9. evde meydana geldiği için seyahatler, hukuksal meseleler, eğitimler, lisans, lisansüstü eğitimler, bununla beraber yolculuklar, uzaklara yolculuklar, belki taşınmalar, hak arayışı, adalet arayışı, aynı zamanda yeni tanıştığınız kişiler, farklı kültürler, farklı coğrafyalar, yaşam görüşünüz, yaşam felsefeniz, manevi inancınız, değer yargılarınız, etik, ahlaki değerleriniz, hayatı sorguladığınız alanlar noktasında bir geri dönüş süreci var. Yani özellikle yeni bir adım atmak, yeni bir seyahate çıkmak, yeni bir eğitime başlamak, yurt dışına taşınmaya karar vermek, örnek veriyorum. Bu süreçte çok uygun değildir. Yani yeni kararların, cesaret isteyen yeni kararların çok bir zamanı değil. Neden zamanı değil? Hem bu karar daha sonradan sorgulanması gereken bir karar olarak ortaya çıkabilir. Hem de karar aldığınız zaman gerçekten böyle güvercin adımlarla ilerlediğiniz, sürecin çok yavaş ilerlediği bir ölçütte söz konusu olabilir. Yani Mars'ın bu retro hareketi, Mars biliyorsunuz bizim yaşam enerjimiz, Güneş'le beraber aslında adım atma, cesaret gösterme, motivasyon gibi enerjilerimiz, yani bizim hayat ışığımız aslında. Bilhassa fiziksel anlamda yorumlayacak olursak harekete geçme potansiyelimiz.
Mars retro olduğu zaman harekete geçmek zor olduğu kadar aynı zamanda harekete geçtikten sonraki süreci de kontrol etmek çok zor, çok yavaş, çok ağır, çok zorlayıcı, çok yıpratıcı şekilde ilerleyebilir. O yüzden bu alanlarda yeni girişimler desteklenmiyor ama eskiden kalma bir hukuksal meselelerinizin belki sonuçlanması veya uzaklardan gelecek uzun zamandır beklediğiniz, hak ettiğinizi düşündüğünüz bir haber, size teslim edilmesi gereken haklar, verilen sözler, bunlarla alakalı da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yani geçmişle alakalı meseleleri de hızlı bir şekilde tamamlayabilir. Bu alandaki özellikle öfkeniz varsa, kızgınlığınız varsa, bir şeyleri değiştirme gayretiniz varsa bunların çözümlerini, bunların geri dönüşlerini de almanız söz konusu olabilir sevgili aslanlar. 13 Eylül tarihinde Jüpiter Retrosu bitiyor. 17 derece Oğlak Burcu'nda 13 Eylül itibariyle Jüpiter düz seyrine başlayacak. Jüpiter'in düz seyriyle beraber özellikle hangi alanlarda 6. evinizde, yani günlük çalışma rutininiz, sağlığınız, iş hayatınız, beraber çalıştığınız kişiler varsa evcil hayvanlarınız, varsa yardımcılarınız, beraber vakit geçirdiğiniz, günlük tempoyu birlikte paylaştığınız kişilerden bahsediyorum. Bunlarla alakalı özellikle yaz aylarında yaşadığınız o sıkıntılar, belki yanınızda bir çalışanınız vardı, bir problem yaşadınız, belki evcil hayvanlarınızla ilgili bir sorun yaşadınız, belki sağlık açısından kendinizi çok enerjik hissetmediniz veya bir takım sağlık problemleriyle karşılaştınız veya çalışma temponuz çok yoğundu, kendinize vakit ayıramadınız, tam tersi sağlığınıza dikkat edemediniz, beslenmenize, fiziksel aktivitenize gibi. Çoğaltılabilir bu enerjiler. 6. ev konuları da oldukça kapsamlı. Bunların artık bir ayına girmeye başladığı, özellikle Jüpiter'in Oğlak Burcu transiti noktasında Satürn'ün Oğlak transitini de düşünecek olursak geçtiğimiz 2-2,5 yıl boyunca yaşadığınız sınavlar, iş hayatınız, günlük rutinleriniz, çalışma prensipleriniz, çalışma düzeniniz, beraber yola baş koyduğunuz kişilerle alakalı ilişkiler noktasında artık bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde yavaş yavaş eğer doğru tercihleri yapmışsanız şayet mükafatlarınızı, karşılığınızı almaya başlayacağınız bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Bu müjdeyi de vermekte herhangi bir sakınca görmüyorum. Gelelim 17 Eylül tarihine. 17 Eylül tarihinde Başak Burcu'nun 24 derecesinde bir yeni ay var. Başak Burcu sizin haritanızın ikinci evini sembolize ediyor. Parasal konular, kaynaklar, kendinize verdiğiniz değer, kendinizi neyle ölçtüğünüz aslında değer konusunda. Bu noktada özellikle özgüveninizin tazeleneceği, belki yeni bir gelir kapısını elde edebileceğiniz, kaynaklarınızı yeniden oluşturmak isteyeceğiniz, bununla beraber belki bir iş değişimi, belki ek bir gelir imkanı, belki artık kendinizi parasal konular, kaynaklar üzerinden değerlendirmekten vazgeçmeniz şeklinde de yorumlanabilir. Yani öz kaynağınıza ulaşıyorsunuz, özgüven, öz sevgi, öz değer gibi.
Bu alanda güzel ve keyifli bir yeni ay olacağını düşünüyorum inşallah. 22 Eylül tarihinde Güneş Terazi Burcu geçişi başlayacak. Bu geçişle beraber de sosyal çevreniz renkleniyor. İlgi odağınız, yakın çevreniz, seyahatler, eğitimler, kardeşler, kuzenler, böyle bol bol sosyalleşeceğiniz, bol bol iletişim halinde olacağınız, belki yeni ve güzel haberler içerisinde bulunacağınız da bir süreci tetikleyebilir Güneş'in Terazi Burcu transiti. 27 Eylül tarihinde Merkür Akrep Burcu geçişi başlayacak. Merkür'ün Akrep geçişiyle beraber özellikle sizin için önemli süreçler olduğunu söyleyebilirim. Ev alma, taşınma, yer değiştirme, kontrat yapma, aile büyükleri, ebeveynlerle alakalı problemlere kafa yorma. Bu alanda özellikle belki bir yer değişikliği, bir taşınma gündemi de ortaya çıkabilir veya yatırım amaçlı bir gayrimenkul alımı satımı gibi gündemler. Veya geçmişi çok fazla sorgulamak, anneden babadan getirdiğiniz genetik aktarımlar, bilinçaltı travmaları gibi alanlara yönelik sorgulamalardan oldukça gündemde olacaktır sevgili aslanlar. 29 Eylül tarihine geldiğimizde Satürn Retrosu'nda bittiğini, Satürn'ün 25 derece Oğlak Burcu'nun artık düz seyrine başladığını görüyoruz. Özellikle söylemiştim ya, Jüpiter Retrosu'nun bitmesiyle beraber yine Oğlak Burcu'nda Satürn Retrosu'nun bitmesiyle beraber Oğlak Burcu alanlarının artık şifalanmaya başlayacağı bir süreç başlıyor sevgili aslanlar. Özellikle geçtiğimiz 2 yıl boyunca iş hayatınızla alakalı bir rutin tutturamamış olabilirsiniz. Belki çok ağır şartlarda çok düşük ücretlerle çalışmak durumunda kaldınız. Belki hakkınızın yendiğini düşündünüz. Belki çok yoruldunuz. Sağlığınızı ihmal ettiniz. Dinlenecek vakit bulamadınız. Veya bir şekilde hayatı paylaşma noktasında beraber yaşadığınız kişilerle olan ilişkilerinizde yükün ve sorumluluğun üzerinizde olduğunu düşündüğünüz, çok çalışmanıza rağmen bir türlü karşılığını tam olarak alamadığınızı hissettiğiniz gelişmeler yaşanmış olabilir. Bunların üstesinden nasıl geldiyseniz, bunlara ne kadar sabredebildiyseniz artık yavaş yavaş bu alanlar şifalanıyor. Satürn'ün ve Jüpiter'in Kova burcu geçişine kadarki süreçte gerçekten artık bu geri dönüşleri toplamaya başlayacağınız bir süreç olacağını düşünüyorum. Umarım öyle de olacaktır sevgili aslanlar. Evet, Eylül ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım güzel, keyifli bir ay geçirirsiniz. Ağustos ayı gündeminden biraz daha hafif olsa da yine de bir takım kritik değişimlerin yaşanacağı bir süreç olacağını söyleyebilirim. Güzel bir ay dilerim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık için, bana ulaşmak için Instagram ophikus astroloji veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Güzel bir Eylül ayı olsun. Hoşçakalın.